Bu sabah yine Didim Akbük'teyiz. Full eşyalı 354 metrekare arsa içinde 4 oda, salon, mutfak, güzel havuzu ve net deniz manzarası olan bir villa tanıtmaya çalışacağız. Beni bilenler bilir. Sizi uğraştırmadan hemen fiyatını söyleyeyim. Fiyat 18 milyon 500 bin TL. 18 milyon 500 bin TL. Bu ev kaç yaşındadır? 2 yaşında, ancak sahipleri Almanya'da bir ay toplasan içinde kalmadılar. Bunu da beyan edeyim. İskanı var, kat mülkiyeti var. Denize 1 kilometre yakınlıktadır. Şimdi yüzünü çevir mutfağa da bak. Arkadaşlar peki takas olur mu? Didim sınırları içinde, sadece Didim sınırları içinde bir daire olabilir. Yani kısmi takas, işte 5-6 milyonluk bir daire olabilir. Balova'da, Bozseki'de 2-3 tane arsa olabilir, üstüne para ya da değerinde bir araçla bir kısım takas olabilir. Araç tabi Didim'de olmaz, başka yerde de olabilir. Burası da mutfak. Şimdi alt katı gösterdik. Havuzu da göstereceğiz. Bu taraftan manzara daha iyi. Evin her tarafında mükemmel bir manzarası var. İskanı var. Kat mülkiyetlidir. Denize 1 kilometre yakınlıkta, 2 yaşında. Efendime söyleyeyim, toplasam bir ay bile içinde kalmadılar. Neye niyet, neye kısmet. Burayı beyefendi sahibi kendine özel yaptı. Çok çok özel yaptı. O vesileyle demek ki hesapları tutmadı, satıyor. Biz de bilemeyiz. Şimdi kime nasip olacak? Güneşi de karşımıza aldık. Şimdi binanın tomografisini ya da villanın tomografisini size arz etmeye çalışacağım. Eşyalar birinci sınıf eşyadır. Gerçekten birinci sınıf eşyadır. Mobilyada Didim'de iddialı bir aile var. Kartal Mobilya'dan almış. Bütün faturaları da var arkadaşlar. Bunu da beyan ettik. Havuzumuz bu. Kamelya diğer tarafta, işte mutfak ile salonun ortak kullandığı alan burası. Beni de gösteriyor musun? Mutfak ile salonun ortak kullanım alanı bir teras burası arkadaşlar. Dilerseniz burada zaman geçirebilirsiniz. Bakın bu bambu takımları ben içeriden aldım. Çekim bittikten sonra bunları bir daha içeri alacağım. Dilerseniz burada zaman geçirirsiniz. Dilerseniz bu kamelya alanında burada zaman geçirirsiniz. Yani alan gerçekten güzel. Burayı gösterdik. Can, tekrar aynı pozisyonuna geç. Sevgili arkadaşlar, şimdi binanın tomografisini çekelim. Burası salon. O diğer taraf mutfak. Bunun üstünde bir oda burada var. Diğer oda o pencerenin olduğu yer. Altta salon, mutfak, iki oda da üstte dedik. Biri orada, biri burada. En üstte de bir oda tekrar orada. Bir tane oda da en üstte arkadaşlar. Yani dört oda, salon, kısmen ayrı mutfak diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ve şimdi bu tarafı da gösterelim. Çelik kapıdan nasıl giriliyor, nasıl çıkılıyor? Biraz pazarlığı var. Yani Haydar'a vur dedik, öldür demedik. Bütün Haydar abilere de selam. Ve eskiden böyle hocalar sınıftayken sopanın üstüne Haydar yazardı ya. İşte ondan esinlenerek dedim. Burası da bir kamelya alan arkadaşlar. Şimdi bu tarafı gösterdik mi Can? Fazla zaman kaybetmeden insanlar demesin bu ne konuşuyor. Kanalıma da abone olursanız makbule geçer. Sermayesiz, para pul vermeden iyilik yapmış olursunuz. Değerli arkadaşlar, burada Nedir? 2 tonluk bir su deposu var. Bir de işte bir şeyler, bir müştemilat, bir storage, bir depo. Orada da işte bu alanda değerlendirmişler. Bunlar da şezlonglar. Yani iğneden ipliğe ne varsa bu eşyalarla beraber satılıktır. Klimalar takılı. Can şu tarafı da gösterelim. Sonra o köşeden çıkıp arka tarafı göstereceğiz. Arka taraftan sonra da evet Bülent abimize de selam. Ve muhterem arkadaşlar bu da bahçemizin devamı. Valla Bülent abi bize kızma bir daha. Kızma lütfen, geleceğiz. Ablama da selam söyle. Burası da tekrar bahçemiz. Üstte de bahçe var. Şimdi bu Bülent abinin evine de bir göz atalım. Bari biz çekim yaptıktan sonra görecek. Sen ne hayırsız adamsın ya. Geldin bir selam vermedin, bir çay içmedin. Bülent abimizin evi de bu. Bu bölgeye renk katan. Yani öğütleriyle, bilgisiyle, şefkatiyle, mütevaziliğiyle bizim abimiz. Dünya, ahiret, iyi ki böyle bir abi tanıdık. Kendisi de İstanbul'dan gelmiş. Bu evde onun, bakın üstte de paneller yapmış. Adam dolu biliyor yani bu işi. Onun bildiklerini bizim bildiğimizi o unutmuş yani. Bülent abi biz fırsat bulursak geliriz. Nasıl olsa video izleyeceksin. Ve ön tarafı gösterdik. Tekrar dediğim gibi yani biri gelir ya, veren el alan elden üstündür. Veren el alan elden üstündür. Dün biz Kuşadası'ndaydık. Bir hanımefendi gelmiş şey yapıyor. Ne yapıyor? Dileniyor, dileniyor. Bir tane arkadaş da var, kızdı. Git dedi başka yerde çalış. Utanmıyor musun? Bayağı azarladı hanımefendi. Kadıncağız da eğildi. Boynunu büktü. Gitti. Sonra aslında dediği doğru. Fakat yanında biri vardı. Dedi ki ya dedi gerek yok bu kadar niye azarladın? Bir şey verseydin ya. Ya dedi o yüzden veren el alan elden üstündür. Yani ben de bununla ne demek istedim? Yani ben de <laughs> istiyorum kanalıma abone olun. Yani olursanız iyidir. Üstünlük güzel bir şey. Üstünlük takvadadır diyor ya. O ayrı bir şey. Ve arkadaşlar evin arka tarafı da bu. Kameralarımız var. Alarm var. 18 milyon 500 bin TL. Kısmi takas dedik. Tabi bu bazıları yapar ya 5 dönüm içine birkaç tane ev yaparlar. Duvarlar yan yana olur. Hepsi arsa paylı olur. O değil. Bu tek başına bir evdir. Kısmen pazarlığı var. Vur Haydar'a öldür demedik de dedim. Burası ne can? Burası da araç otoparkı. Burada da cipcikler var. Burada bir daha bir bahçemiz var arkadaşlar. Katmanlı katmanlı gidiyor. Öyle derin katmanlar yok. Ve 18 milyon 500 bin TL'lik evimizin arka cephesini gösterdik. Şimdi evimize merhaba. Bizi bağışlayın. Galoş bulamadım. Çünkü yer temiz. Halılara da basmıyoruz. Ve çelik kapıya girmeden önce burada bir vestiyer alanı yapılmış arkadaşlar. Bakın gördünüz. Sonra çelik kapımıza gireceğiz.
Yani iğneden ipliğe ne varsa Wi-Fi bile var. Bakın alarmı gördünüz. Alarm burada, Wi-Fi var. Bizim çelik kapının altında salon ile mutfağı gösterdik. Acaba bir daha mı göstersek? Bir de bu merdivenlerin böyle yıldırım çarpar gibi lambaları yanıyor. Böyle çok güzel bir şey ama biz onu valla açamadık. Nereden açılıyor bilmiyorum. Ve bir banyo burada var. Çamaşır makinesi de içinde. Görmüş olduğunuz eşyalar. Sadece varsa beyefendinin gömleği, ceketi onları alacaklar. Ama eşyalar hepsi içindedir yani. Bakın bazı odalara diyebilirim ki adım atılmamış. Tertemiz yani tertemiz. Evet. Şimdi geldik oda metrekaresine bakalım. Kocaman bir oda. Can burayı içini acıtarak yap. Evet. Şimdi bu evleri de biz tanıtıyoruz ya. Yani biz hani teşekkür varken merci diyenler var. Merci deyince biraz daha elini hafif tutuyor, biraz daha bir şey biliyor diyorsun ya. Ben o psikolojiyi biliyorum. Şimdi bununla ne demek istiyorum? Biz de diyoruz arkadaş ev, bu dolap. Bunlara değişik isimler aslında anlamında da bilmeden daha fazla reklam kokan bir tanıtım yapmıyoruz. Yani biz işte efendim Mersi bu parça İtalyan'dan geldi, bu bilmem şuradan geldi falan demiyoruz. Doğal neyse onu anlatıyoruz. O yüzden acaba daha mı süsleyip sunmak lazım ama biz bunu beceriyoruz. Ve arkadaşlar burası da ikinci oda. Bir yatak burada, bir yatak burada. Klimalar takılı. Efendime söyleyeyim gömme dolap var. Bakın süpürge makinesi bir tane burada var. Bir tane aşağıda var. Bu her odaya ayrı bir süpürge makinesi mi koymuşlar bizimkiler? Gerçekten hani abi de para da olunca basmış mı ne yapmış? Yani bastırmış. Evet. Ve yukarı çıktık arkadaşlar. Yukarı çıktık. Mesela ben bazen tarihe bakıyorum. Söz gümüş ise sükût altındır. Bakıyorum tarihimize yön veren adamların terzileri hiçbiri Türk değil. Yani birinin başka menşeli, birinin daha hep giydiği elbiseler. Şimdi biraz yakın zamanlarda Türk firmaları takıyorlar da. Evet. Ama öyle mersi mersi olunca daha kıymet görür. Ve arkadaşlar burası da en son kat. Nedir? Merdiven kovası. Geldik. Üçüncü odayı gösteriyoruz. Biz şimdi aşağıdan yukarıya çıktık ya. Bir de yukarıdan aşağı ineceğiz, daha iyi anlayasınız. Yani iki defa taramış olacağız. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Bakın bu üçüncü oda. Buradan eşsiz bir deniz manzarası var. Gerçekten eşsiz yani. Hem önden görüyor hem her taraftan denizi görüyor. Mersi. Ve şimdi bu tarafa da gel. Evet. Şimdi bu da odanın devamı arkadaşlar. Buradan da eşsiz bir deniz manzarası var. Ve Ve şimdi geldik. Burası da balkon. Bakın cam balkondan nasıl bir manzara var. Akbük ayağının altında. Tarama yap, tarama yap, bir şey yap. Evet Bülent abi nasıl enerji, elektrik bedava. Güneş bedava, su bedava. Evet. Bu üçüncü odanın balkonundayız arkadaşlar. Havuzumuz da faal. Günün birinde almaya karar verirseniz gelirsiniz. Bir şey daha eklemek isteyeyim. Burada aracınız yoksa kardeşim aracınız yoksa aşağı gidip gelemezsiniz. Gülü seven dikenine katlanır. Balık tutan ıslanır. Eğer bu tepede bakın balık tutan ıslanır. Eğer sen de böyle bu ava çıkarsan burası tepe, kartal yuvası, güzel bir yer. Buranın hayranları ayrıdır. O yüzden ovada bir ev istersen araç lazım değil. Ama denize sıfırda evin olsa bir daha aracın olur. Benim evim de Didim'de, çarşı içinde ama araçsız olmuyor. O yüzden onu da beyan edeyim. Bir ekmek lazım olsa, bir su lazım olsa aracınızın olması lazım. Gülü seven dikenine katlanır, balık tutan ıslanır. Bunu bilesiniz. Ve burası da dördüncü oda. Dördüncü oda da bu. Şimdi yavaş yavaş buradan aşağıda ineceğiz. Bütün klimalar takılı. Kamera var. Alarm var. Kelam diyecektim. Manzara var. Isıtma şekli başka nedir? Kalorifer peteklerinin boruları döşeli, klimalar döşeli. Bakın boruları gördünüz. Şimdi bu yukarıdan aşağı iniyoruz ya. Bu birinci oda. Bu böyle geniş şişman odayı zaten göstermiştik değil mi? Ha, bu pardon, o birinci oda, bu yukarıdan aşağı inince diyorum. Bu ikinci oda, şişman oda hafif biraz böyle gel tekrar geri git, sonra içindeki banyoyu göstereceğiz. Sadece buraya kadar böyle bir tara yap, iyice anlaşılsın. Çünkü bazı teyzeler anlamıyor. Bazı böyle iyi adamlar anlamıyor. Bazıları ev iyi de olsa o lam lam elini de göster. O zaten anlamıyor da. Ama iyiler iyice anlasın. Bakın. Evet. Ha, bu da yukarıdaki ikinci oda. Yukarıdan aşağı ineceğiz. Yukarıdan aşağı ineceğiz. Mersi. Bu banyoyu mu göstermedik? Heh. Şimdi aşağıda bir banyo vardı ya çelik kapının arkasında. Orada bir çamaşır makinesi vardı. Burada da var. Burada ne var? Onu bu abi ne kral bir abiymiş ya. Ne bonkör bir abiymiş. Ve burası da nedir? Bilmem. Evet banyo işte banyo. Ben de bir abiye iş şey yaptım. Ev sattım. Kendi evimde aramızda ihtilaf çıktı. Böyle birbirimize nasıl laflar dokunduruyoruz. Neyse. Adam iyi, özünde iyi. Ben de şimdi bazen böyle horozluk yaparsın ya ama özün temizse o böyle reklam böyle bir şey yapıyorsun. <laughs> Adam çözmüş beni. Dedi sen bonkör bir adam olduğunu biliyorum. Vallahi öyleyim.
Yani bu adam da bonkör bir adammış, bonkör. Evet, yukarıda iki oda vardı. Döndük buraya. Bakın bu salon ile mutfağın üstündeki kat. Burası da üçüncü oda. Dördüncü odayı göstereceğiz. Sonra ilk başladığımız yere ineceğiz. 18 milyon 500, denize 1 kilometre yakınlıkta, araçsız gidilmez. 2 yaşındadır. İğneden ipliğe her şey yapılmış arkadaşlar. Yani bu akşam gelir iseniz hemen yerleşebileceğiniz bir evdir. Hemen yerleşebileceğiniz bir evdir. Burada bir banyo daha vardı. Onu zaten gösterdik. Çamaşır makinesi içinde vardı. Bakın çelik kapı bu arkadan geliniyor. Koridoru göstermiştik. Ve şimdi bu lambalar böyle yıldırım çarpar gibi yanıyordu da bir yerden kardeşim öyle güzel bir akıllı yapmışlar ki ben anlamadım. Açtım bir ara yandı. Sonra bir daha yapamadım. Ve burası salonumuz arkadaşlar. Salonu gösterdik. Salona doğru bir denize doğru git. Sonra tekrar geri git. Sonra ilk önceki pozisyondan mutfağı göster. Evet. Burası da böyle. Birazdan bambu takımlarımızı içeri alacağız. Evimizi kilitleyeceğiz, gideceğiz. İlginizi çekerse gelin. Engelli aracım var. Çocuğum engelli. Ben çıkamam dağlara. Burası size gelmez. Bura ehli keyif. Böyle arabası olan, ensesi kalın olan, durumu iyi olan adam alırsa keyif eder. Ben insanlardan uzakta bir yer yaşlı manzara görmek istiyorum diyen arkadaşlar için idealdir. Bunu da ekledim. Aha, burası da mutfak arkadaşlar. Yani biz öyle süsleyip bu parça İtalya'dan geldi, bu bilmem kaç yıl vazodur falan demiyoruz. Yani o yüzden sayın arkadaşlar, burada deniz, burada gençleşirsiniz. Saçınıza bilmem ne yapar, kulağınıza bir şey takılır demiyoruz. Ya ev bu. Güzel bir ev. Anladınız mı arkadaşlar? Ondan sonra bu da havuz. Bu da havuz. Çekme mesafe burayı da kime yaptırmış bu beyefendi? Bir inşaat mühendisi bizim bir arkadaş var. Bizim arkadaş, sevdiğim, değer verdiğim, genç, dinamik, gerçekten işin ehli bir inşaat mühendisi arkadaş ona taahhütlü yapmış. Anahtar teslimi yapmış. O vesileyle bu bey de, yani şimdi bazen dersin ya, ben diyorum ben Kuşadası'na gideceğim, Bodrum'a gideceğim. Bakıyorum bir saat sonra bir şey oldu, gidemiyorum. Tutmuyor bazen. Siz de şimdi bu evi alacağım diyeceksiniz. Ayda tam almaya karar vereceksiniz. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Bakarsın başka bir şey olur, olmaz. O yüzden ne niyet ne kısmet can. Şimdi binanın bir de burasını tara bir daha. Ondan sonra muhataplarımızdan ne isteyeceğiz? İzleyicilerimizden müsaade isteyeceğiz. Değerli izleyiciler bakın. Şimdi bazen bir yere gidersin ya, bir sunum olur. Bir ticaret odasında bir adam biri bir sunum yapar, biri didaktik bir şey anlatır. Tam Sunum bitince birileri alkışlıyor, biri de alkışlamıyor. Ya sen de alkışla, ne güzel. Aslında öyle tembel, pasif duruyor ki alkışlamıyor. Halbuki kolun mu yorulacak? Yani sen dursan daha bari vücudun egzersiz yapar, çalışır. Biraz sen de alkışlasana diyor, yatıyor. O yüzden abone olun. Böyle egzersiz gelir size bakın. Olun yani. Ben de fenomen olayım diye değil. Yani bunu söylüyorum. İster yani beni anlayan oluyor, anlamayan zaten olmaz. <laughs> Arkadaşlar ev bu. Ev güzel. Can gerçekten ev güzelmiş Can. Can Çave'min. Kaç dakika oldu Can Bey? 15.50 yeter lan, bu millet bize bulaşar diye. Ne anlatıyor? Aynı kelimeleri sayıp duruyor. Ben ne yapayım? Saygılar, hürmetler, iyi günler.